Eymen, Miraç, Bay Panda, Zeymen çok iyi arkadaşlar. Eymen ve ekibi.
Ya abi bu filmlerde çok bozdu ya son zamanlarda.
Aynen.
Saat kaç bu arada?
Bakayım. Oha, saat 11.09'da başlıyordu. Bayağı geç kaldık.
O saat 12 olmuş. Koş. Giyin giyin.
Koş.
Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun?
Aa, dur. Bekle, ben giyinmeye gidiyorum hemen.
Tamam, hızlıcana giyineyim. Abi ben giyindim. Neredesin? Ne oluyor ya? Çok kötü kokuyor. Abi ne yaptın?
Ay yok ben. Yok bir şey. Dur çantamı da giyeyim.
Çantanı giy hemen, ben dışarıdayım. Biz arabaya bineceğim. Bindim abi, git.
Abinizin motoru var.
Git.
Buradan gidiyorduk değil mi?
Hızlıca okula. Bizimki
Şu an baksana. Taşındığımız iyi oldu.
he ya.
İlçe ayağımızın altında.
Evet. Bizimki neden akşam okulu abi?
Bura akşam çalışma lisesi.
Çok mantıklıymış.
Akşamları çalışıyorsun burada. Öyle bir lise bura.
Çok çok mantıklıymış abi. Ha, okulun yerini mi unuttun?
Buradan yok, bu unutmuşum birazcık.
Yıllardır geldiği okulun yerini unutmuşsun ya.
Ya boş ver oğlum.
Okulda önemli değil diyorsun. <laughs>
Hayır.
Hadi hızlı ol, derse geç kaldık zaten. Park et şuraya hemen. Bu saatte de herhalde sadece bizim dersimiz var.
Gel.
İlk dersimiz neydi?
Aynen.
Baksana ders programına.
Dur bakayım. Dur. Hem ilk dersimiz görsel sanatlar, matematik.
İlk dersimiz ne?
Ha, ilk dersimiz matematik.
İlk dersimiz matematik mi?
Aha.
Gel burada.
Tamam.
Ya abim inşallah tuvaletteyken hoca gelmez ya.
Evet çocuklar.
Ben de şuna çalışayım. Aa hocam hoş geldiniz.
Günaydın.
Günaydın hocam. Hocam abim tuvalette birazdan gelir.
İyi dersler. Ne?
Evet. Bana tuvalete gideceğim demişti.
Tamam.
Evet hocam.
İlk kolay sorulardan başlayacağım.
Tamam.
Ya ben de şu arada şuna bakayım. Hop selfie.
Ya bir dakika.
Şunu Instagram'a atayım da. Hızlıca.
Allah Allah.
Hocam tahta kaleminiz mi bozuldu? <laughs>
Evet.
Evet hocam ben yapabilirim isterseniz.
Söyle bakalım. Çık bakayım tahtaya.
Hocam biraz zormuş ya. Doğru mu?
Hmm.
Bir çarp kaldım mı?
Kaldın.
Hayır ya. Hocam yapmayın. Lütfen geçmem lazım.
Durun benim tuvaletim geldi. Ben tuvalete gidip geliyorum.
<laughs> Tamam.
Dur. Bak. Abine de bir tane soru hazırlıyorum.
Tamam.
Geldiğinde söyle. Hemen yapsın.
O zaman hocam birazdan zaten zil çalacak. Abim gelsin cevaplasın. Sonra biz gidelim.
Tamam ben tuvalete gidiyorum.
Tamam görüşürüz.
Hemen geleceğim.
Tamam abi çabuk gel. Kandırdım hocayı. Hoca gidiyor tuvalete, çabuk gel. Hızlı hızlı hızlı.
Hey.
Duyuyor musun beni?
Duyuyorum.
Çabuk gel çabuk.
Tamam geliyorum. Aha.
Dıt.
Enayi hoca.
Kandırdık hocayı.
<laughs> Bunu bana mı hazırladı hoca?
Ya evet ya enayi.
Bu ne lan? Çok basit.
Evet doğru yaptın abi, aferin. Hadi gidelim.
Gel hadi çıkak. Çantaları alak dur. Çantaları alak. Ben hemen sıramdan çantamı alıyorum. Bir dakika.
Ya ne çantası ya. Of. Kalsın zaten.
Çantamızı mı bırakalım?
Yarın buraya gelmeyecek miyiz tekrar? Hadi.
Evet ama yine de hoca benim F eksi aldığımı görmesin.
Oo. Uhu. Arabaya motora bak. Abi nasıl sürülüyor bu?
Sakın, sakın kaza yapma.
Tamam sen sür.
Bin bakalım.
Sen sür.
Tamam. Dur süreyim.
Abi sürmeyi bu.
Lan.
<laughs> Abi nereye oturacağını bilmiyor musun? Ha.
Evet.
Tamam bir markete gidelim.
Bilmiyorum.
Bir market alışverişi yapalım.
Tamam sen bilirsin.
Hızlıca bas bas abi bas.
Evet de oğlum biz kedi yemiyor muyuz gelen fareleri?
Ya bende para var. Öğretmenden çaldım. Bak.
Oo!
<laughs> Sen boş ver. Devam. Bakkaliye. En sevdiğim bakkal.
Hemen top. Hemen hemen hemen.
Aa şey yok lan. Adam kaçmış. Neyse sen alışveriş yap hadi ben parayı öderim ya. Yazık olmasın adama.
Şeye koyarsın üstüne.
Yazıyorum zaten buraya. Neler alacağız abi ben yazayım.
Bütün dükkanı alıyorum ben.
Tamam, her şeyden abi. Lan.
Zaten hocanın maaşıdır o.
Abi her şeyden aldık.
Hocanın maaşını
Ben buraya siz görün diye yazıyorum. Parayı ödedim. Tamam. Şuraya koyayım kağıdı. Tamam.
koydum.
Tamam. Bu kadar değil mi abi?
Aha, koyayım mı? Gel sen koy.
Neyi? Ya da boş ver.
Hop koyuyorum.
Direkt arabayla götürelim. Dıt. Tamam.
Evet.
Sen poşet sen ver, ben poşete koyayım onları.
Ben aldım ki.
Tamam. Aldıysan o poşeti bırakayım. Hadi.
Bak ben sana bunu veriyorum. Gel. Al sen bunu.
Abi tamam ver. Abi aklımda çok güzel bir şey var. Eve gidelim bak anlatacağım sana. Şimdi hani bizim bu karttaki paralar bitti.
Ne?
Sen eve git. Anlatacağım. Bas.
Hacker olup yoksa hocanın müdürün hesabına girip ekleyeceğiz mi?
Yok. Daha da güzeli.
Ya keşke.
Bas.
Hiç uyumadık ya değil mi?
Hadi tamam şimdi.
Ben bir jacuzzi'de dinlendim.
Abi şimdi sana aklımdaki şeyi anlatıyorum. Hazır mısın?
Anlat.
Sen de benim gibi şöyle maske şapka tak. O zamana kadar ben de anlatayım. Şimdi abi şimdi biz banka soyalım tamam mı? Paraya para demeyiz. Zengin oluruz tamam mı? Ben şimdi arabayı hazırlıyorum.
Tamam.
Sen giyin.
Ha, kız geldi ya.
Abi hazırız.
Banla şunu. Banla şunu.
Banlayamam. Hadi bin arkaya abi. Arkada kapı açık. Arkada kapı açık. Arkanın kapısı. Hazır mısın? Banka soymaya gidiyoruz.
Hazırım. Biz bunu ne yapacağız? Bu kızı?
Kızı bilmem soyarız belki. Paralarını falan alırız.
Tamam.
Şimdi
Ha indi zaten. Gel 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 hemen.
tamam bak sakın bankadayken hiçbir şekilde Kerjek ismimizi kullanmıyoruz. Şey konuşuyoruz. Mesela benim ikinci ismim tamam benim ikinci ismim Mehmet.
Ses tonunu değiştiriyoruz. Ses tonumuzu.
Bak arabayı şöyle başka yerlere götüreyim. Bak benim ikinci ismim sen bana Mehmet diye sesleneceksin. Ben de sana Ahmet diye sesleneceğim. Bak şuraya
İngilizce adı olsun ki İngiltere'de ararken biz daha çok soygun yapardık.
tam o zaman ben bana Thomas dersin. Sen de sana da J şey derim.
Aynen ben de tam öyle diyecektim Jack.
Tamam hazır mısın?
Hazırım.
Hızlıca J'yi J'yi ben sana şey soyacağım.
Bizim hani bıraktığımız kız var ya o soymuş.
Sen arabayı hazırla hızlıcana.
Yeşil.
Arabayı hazırla. Zaten burası soyulmuş.
Tam
Tamam arabayı hazırla. Burası zaten soyulmuş. Ah, neyse şöyle bir selfie yapayım da.
bu arabayla kaçarız bence.
Sanki ben soymuşum gibi.
Kamufle de ettim.
Evet. Şunu Instagram'a da atayım.
Hızlıcana.
Hız.
Oo mis. Tamam. Tamam tamam tamam. Hızlıcana kaçayım. Burada bir polis sesi var sanki. SWAT mı? SWAT ne alaka oğlum? Eyvah.
Kamufle arabası bu. Kamufle ettim arabayı. Bak.
Ha sen tamam, sen mi yaptın? Tamam tamam tamam. Hızlıcana bak, ben şu delikli kısımdan kaçıyorum. Burada ampulün, bak ben ampulün orada saklanacağım. Ampulü açıp hızlıcana hani güzel gizli bir yer açılıyor ya.
Buradan direkt denize bağlansana.
Yok, ben şimdi o şeye saklanıyorum. Zınk. Ve burada dışarılara bakacağım.
Tamam.
Hızlıcana kapansın. Hızlıcana güvenlik kameraları. Hızlıcana şöyle. Güzel güzel güzel. Bir şey yok. Güzel. Şu anlık polis yerlerinde falan. Bir dakika, o kim? Bir dakika. Eyvah. Siz kimsiniz?
Thomas benim. Jack.
Tamam. Tamam, güzel güzel güzel.
Gel buradan tüfekleri hazırla. Tüfekleri hazırla mı?
Tamam, ben burada biraz... Tamam Jay. Jay hızlıcana git arabayı hazırla sen. Ben burada biraz daha kameralara bakacağım.
Tamam.
Sen git arabayı hazırla. Şimdi polis. Hızlıcana polis merkezine bakayım. Polis merkezinde güzel birisi yok. Bir dakika, birisi yok. Banka soyduğundan haberi var mı acaba? Siz kimsiniz?
Benim Thomas, çabuk arabaya.
Tamam. Senin saçın sanki biraz değişik gibi Thomas.
Saçımı boyattım.
Emin misin?
Evet.
Tamam. Saçını boyattıysan eğer sorun yok.
Buna in.
Bilmeme gerek yok. Bende kart var. Kaçırmıştım. Gel.
Aç bakayım. Gel.
Hadi bakalım.
Gel, kamufle ettim arabayı.
Niye SWAT yazıyor?
Kamufle araba.
Ha, tamam. Eğer bir dakika, şu bizim araba değil mi? Kapı niye kilitli? Lan Jay, bıraksana. Abi. Abi ne yapıyorsun?
<laughs>
Bir dakika, niye gülüyorsun? Sen kimsin? Doğru söyle.
Ben Jack.
Jack mi? Jack diye birisini tanımıyorum.
Hayır. Ne yapıyorsun?
Ben senin abin.
Niye arabayı böyle sürüyorsun? Ne yapıyorsun? Polis karakoluna niye geldik?
Lastikleri pat. İn. Tutuklusun.
Niye ya? Sen kimsin?
Gerçek SWAT.
SWAT mı?
Bunu yaptığınızı bildiğim için abini de tutukladım senin gibi.
Emin misiniz? Lütfen bak, yanlış anlaşılıyor.
Geç.
Yanlış anlaşılıyor. Yardım edin, kurtarın. Abim nerede? Abimi görmek istiyorum. Hayır ya. Böyle olacağını tahmin etmemiştim. Bu ne? Burada bir şey var. Neyse. Abi
Ya hayır, beni götürmeyin. Ben daha çok gençim.
abi
Hapise giremem.
hayır abi.
Hayır.
Abi görüyor musun beni?
Neredesin?
Yan şeydeyim.
Tamam. Dur.
Tamam. Ya.
Sana bir şey bak. Bizi illa şeye götürecekler teneffüste şeye. Orada ben sana planımızı anlatacağım, tamam mı?
Spor salonu mu? Spor salonu mu?
Aha.
Tamam.
Bizi illa oraya götürecekler.
Tamam abi. Tamam.